Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Kankuş kuruyor.
Reis vur.
Şaşkın hazır.
Phoenix
Birini bulduk.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Minik adam.
Burada.
Arkadan bir yüz yirmi, bir yetmiş dört.
Spike yerinde.
Clove yüz yirmi yedi C basmıştı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Üçü de burada.
Üç, ikisi de arkada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
A'da düşman var.
Girmediniz mi?
Yok, dönüyoruz.
Tamam, Gekko da burada.
Ben vurdum bir. İki vardı.
Dikkat dikkat.
Reis ulti açtı. Dikkat.
B'de düşman. Bariyer.
Ulti atabiliriz tekrar.
Gekko hala burada.